Aynı vicdanlı tutumumuzu sürdürecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı konuşmada İsrail'in Gazze'deki saldırılarına sert tepki gösterdi. Şangay İşbirliği Teşkilatı zirvesine katıldıklarını hatırlatan Erdoğan, Gazze meselesinin her görüşmede gündemde olduğunu söyledi.
Türkiye olarak biz de teşkilatla ve üye ülkelerle işbirliğimizi kazan kazan temelinde ilerletmenin gayreti içerisindeyiz. Zirvede Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping ile Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Putin'in yanı sıra birçok devlet ve hükümet başkanıyla bir araya geldik. Hem zirve hitabımızda hem de ikili görüşmelerimizde Gazze'deki soykırım gündemimizin ilk sırasında yer aldı. Netanyahu hükümetinin iyice zıvanadan çıktığı bu sıkıntılı günlerinde tüm imkanlarımızla Gazze'li mazlumların yanındayız. altmış dört binden fazla masumu katleden cinayet şebekesinin tüm baskı, tehdit, küstahlık ve şımarıklıklarına rağmen dik duruşumuzu koruyoruz.
Erdoğan konuşmasında muhalefeti de sert sözlerle eleştirdi. Özellikle İstanbul üzerinden mesaj verdi.
Sokaklarımızın karıştırılmasına, İstanbullu kardeşlerim başta olmak üzere milletimizin huzurunun bozulmasına asla müsaade etmeyiz. Ana muhalefetin eski ve yeni kadroları arasında kızışan koltuk kavgasının ülkenin kazanımlarına zarar vermesine eyvallah demeyeceğiz. Anayasa ve yasalarımız çerçevesinde adli ve idari süreçlerin sorunsuz işletilmesi için sorumluluklarımızı harfiyen yerine getireceğiz.